Herkese merhaba kıymetli AliO izleyenleri. AliO kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz AliOMutfakta serisinin ikincisi olacak. Çok heyecanlı, çok gergin ve inanılmaz bir menü bizi bekliyor. Bu videoda ne mi yapacağız? Hapishane dürümü, mapushane dürümü. Bunun tarif için bize bir cips, bir de noodle yeterli olacak. İnanılmaz bir durum. Amerika'da, işte Avrupa'da, yurt dışındaki hapishanelerdeki mahkumların e, çok sık tükettiği bir ürün. Oradaki mahkum arkadaşlar beni aradılar. Ali böyle böyle bir şey var, istersen çekebilirsin. Burada çok sık tüketiyoruz falan dediler. Ben de okey kank dedim. Hemen çekeriz, hiç sıkıntı yok dedim. O yüzden yola koyuldum. Şimdi ilk önce arkadaşlar cipsimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün içinde bir şey var mı bakalım. Boş yok yazıyordu ama hiçbir şey yokmuş. Cipsleri kıracağız ve tuz buz haline getireceğiz. Tarifimiz oldukça diyet bozan, full kalori, full zarar, ziyan bir tarif aslında baktığınız zaman. Ama YouTube'da denemekte fayda var. Çünkü burası YouTube. Şuradan AliO kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, yeterince bence tuz buz oldu bu. Şöyle içini göstermeye çalışacağım ama muhtemelen gözükmeyecek. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ama içinde yani büyük parçalar kalmadı, kalmış o. İçini yiyeyim. Şimdi aynı şekilde noodle'ımızı da paramparça yapacağız. Sebebi noodle patladı. Evet, noodle patladı. Dur. Dur dur, kes burayı, kes kes burayı. Hemen bu dökülen noodle'ları şey yapıyoruz. Noodle'ın patlamasının sebebi tabii ki içinde bir hava varmış. Bunu hiç hesaba katmadım. Şu sosları da alayım. Ezmem daha kolay olsun. Bakıyorum. Evet, noodle'ımız da oldukça tuzlu. Bence yani. İnanılmaz olacak umuyorum ki. Şimdi noodle'ımızı, noodle'umuzu hemen cips paketimize döküyoruz. Tamam, okey, bu da döküldü. Şimdi noodle ve cipsi burada görüyorsunuz. Bunu homojen bir karışım elde etmemiz lazım. Alt üst yapacağız, alt üst, alt üst, alt üst, alt üst.
Wow. Çok iyi oldu. Şurada birkaç noodle var. Şunları da atayım. Masanın üstüne de gelmiş. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi arkadaşlar, karışımımız okey. Noodle ve cips. Şimdi noodle'ımızın baharatlarını falan ekleyelim buraya. Tamam, bir bakayım içinde herhangi bir taso falan var mı? Şimdi elimle de bir yoklayayım. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar püf noktasına geliyoruz işin. Bunun içine kaynar su ekleyeceğiz. Kaynar su ne görevi görecek? E, makarnayı pişirecek. Yani bunları bir şey haline getirecek diye düşünüyorum. Şöyle kaynar suyu da aldığı kadar, yani böyle bocalama değil de. Yani burada bir çorba olmayacak, anlatabiliyor muyum? Çorba istemiyoruz. Yaklaşık bir bardak. Bakayım, yok, hala çorba değil. Bakıyorum. Hala çorba değil. Bakıyorum. Çorba mı? Yok, çorba değil. Güzel. Şimdi arkadaşlar bardağımız okey. Tamam. Damlatıyor mu? Damlatmıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kıymetli dostlarım. Bunun komple havasını alıyoruz. Bunun havasını alıyoruz. Hava alma işlemi bittikten sonra hemen bir tane havlu çıkartıyoruz. Havlunun siyah olması çok önemli çünkü siyah olmazsa sıkıntı yaşayabiliriz. Siyah bir havlu kullanıyoruz bu yemeğimizde. Hemen havlumuzla saracağız ki bunu bu şekilde pişsin. Hapishane dürümümüz. Hemen katlaya katlaya ilerliyoruz. Katlıyoruz, katlıyoruz. İlerliyoruz. Havlu reklamı verdim. Neyse. Okey. Şimdi bu şekilde tam on dakika bekleyeceğiz. on dakikanın sonunda paketimizi açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Bekliyoruz.
Kripto işini ne yapacağız ya? Kripto çok kötü oldu ya. Düşüşte biraz. Siz aldınız mı hiç kripto falan? Ha, ne diyorsun? Borsa da durgun. Nasıl olacak bu iş ya? Biliyor musun bir şey var mı? Aklında bir şey varsa söyle bana. Çıkar mı? Doge falan. Elon Musk hakkında ne düşünüyorsun? Hı? Elon Musk ne yapıyor? Doge'yi çıkartıyor falan, bir şeyler yapıyor. Ama bunların hepsi biliyorsun ki bir balon. Ve bu balon elbet patlayacak. Bu Avrupa Şampiyonlar Ligi bir şey çıkmış. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Var mı kafanda bir şey? Fenerbahçe falan gelecek diyorlar. Varsa bana da söyle. Sağda solda satarım. Sağ ol. Evet arkadaşlar, on dakika geçti. Büyük bir sabırla, büyük bir özveriyle burada bekledik. Yani gerçekten zor geçen bir on dakikaydı çünkü beklemeyi çok sevmiyorum. Umarım sıkıntılı bir şeyle karşılaşmayız. Bir tane tepsi alıverdim çünkü içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Yani ben o, hapiste yatan mahkum dostların yalancısıyım. Lütfen beni mahcup etmesin. Şu an sıcaklık geliyor. Suratıma vuracak neredeyse. Haydi. Haydi. Evet, şimdi ben bunu yavaş yavaş açıyorum ama bayağı sıcak. Böyle değişik bir hal almış durumda. Bu arada bir şey rica edeceğim. Kanala abone olursan çok sağ ol. Dikkat et. Haydi. Of of of. Bu ne ya? Geliyor. Çok fena bir şey geliyor. Arkadaşlar ben şunu şuradan yırtmak suretiyle bir saniye. Hemen hapishane dürümü açılışını yapıyorum. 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 Hapishane dürümümüz bu. Neresi dürüm? Bana bunu biri açıklasın öncelikle, bunun neresi dürüm? Bu hapishane e, mercimek köftesine daha çok benziyor. E, çiğ köfte de olabilir. Bunu böyle elle yiyorlarmış, bakalım. Hmm. Yani makarnalar olmuş. Okey. Yani noodle.
Bu arada bayağı güzel. Niye böyle? Ama gerçekten <clears throat> beğendiğim bir şey oldu. Hoşuma gitti ya. Yani bu çok kalorili bir şey. Enerji veriyor. Ya, hapishanedeki dostlarım da o yüzden bunu yiyor. Biliyorsunuz hapishanelerde kafes dövüşü çok fazla oluyor. Ondan dolayı böyle enerji ihtiyaçları var. Diyeceklerim bu kadar. Bunu denemenizi çok tavsiye etmiyorum. Çok bir anlamı yok çünkü. Ya bir daha yapar mıyım? Yapabilirim ama ya. Sardı çünkü. Bu ne? Bir video çekeceğiz diye düştüğümüz hale bakın. <clears throat> Neyse. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hapishane dürümünü sevmeyi lütfen unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, esen kalın.